Nedir bu yaşadığımız hayat bizim? Yani bir şeye dönüşmüyor, bir şey kalmıyor, bir şeye yaramıyor. Bir seküler düşünce modelinde, modeline bunu koyduğunuz zaman buradan yani e, böyle patlayacak düzeyde bir sıkıntıdan gayrı bir şey çıkmaz. Çünkü bunu bir yere vardıramıyor. Yani önünde bir gündem ile mutlu olmak istiyor. Gündem yetiştiremeyince çekiliyor kenara. Ben sana gündem yetiştiremiyorum diyor. Ne halin varsa gör diyor. Kaldı ki o kadar sonsuz gündem de yok. O kadar çeşitlilik de yok. Yani önünüzde sizin o kadar hızlı tüketiminize uygun düşecek çeşitlilik yok. Arkamda iki tane Arap çocuğu oturuyorlar. Uçak inişte onlar konuşuyorlar, ben de onları dinliyorum. Yüksek sesle konuşuyorlar yani çok dinlemek de zorundayım. Dedi ki, çocuk dedi ki ya yine geldik dedi ya. Şu küçücük dünya, şey ülkeye dedi yine geldik dedi ya. Benim canım sıkılıyor burada. Katar'a iniyoruz böyle. Bunlar da on altı on yedi yaşlarında iki çocuk böyle, iki genç adam. Arkadaşı ona dedi ki daha yeni iniyoruz dedi ya. Daha yeni dedi tatilden dönüyoruz yani. Ya bir yer bulalım yine gidelim dedi ya. Ben sıkıldım dedi, sıkılıyorum bu ülkede. E nereye gidelim diye başladılar yer seçmeye. Bir yer söylüyor, öteki diyor ki oraya gittik, öteki başka bir yer söylüyor. Öteki diyor oraya en son gittiğimizde zaten hiç zevk vermemişti. Başka bir yer söylüyor, başka bir yer söylüyor. Bir yer daha söyledi, dedi ki işte filanca arkadaşla orada buluşmak üzere en son gittiğimizde otelde arkadaşla görüştük, sonra şehre bile çıkmadan havaalanına geri döndüm. Yani düşün koca on saat on beş saat yol gidiyorsunuz, otele geçiyorsunuz, otelde o dediğiniz arkadaşınızla buluşuyorsunuz, bir iki kahve mahve içip muhabbet ediyorsunuz. O kadar hayat tükenmiş ki. Sonra dönüp o şehirde tüketebileceğiniz, size heyecan verecek bir şey kalmadığı için yeniden havaalanına dönüp ülkenize geri dönüyorsunuz. Ben böyle dinlerken içimden dedim ki oğlum siz ölmüşsünüz yani. Siz gidin intihar edin, başka bir seçenek kalmadı. Ben burada sıkıldım yani. Tadım tuzum da kalmadı. Güya ilk defa böyle bir şehre iniyorum. Heyecan, ilk defa gittiğim yerin de tadı tuzu gözümde kalmadı. Bu bizim her birimizin içinde var olan doğamız, fıtratımız belli bir arayış içerisinde. Ve bu arayışı o otomatikman çalıştırıyor. Siz farkında değilsiniz, biz de farkında değiliz. Bizi yönlendiriyor.
Buna canım de, canım çekti de, bilmem içim sıkın ne dersen de, fıtrat doğum anından itibaren çalışmaya başlayan saat gibi işlemeye başlıyor. Veri akışı başlıyor, sistem çalışmaya başlıyor, gözlerle kulaklarla içeri veri dolmaya başlıyor. Hemen bu arayış başlıyor. Böyle çocukta bile var, görüyor. Yani elindeki bardağı görüyor, onu ağzına götürmek istiyor. Başka gün elinde biraz renkli bir şey görüyor, onu götürmek istiyor, denemek istiyor. Yemek, içmek, gezmek, dolaşmak istiyor. Ve bu ne ucu nokta nokta sınırsıza giden bir beklentiyle ilerliyor. Dolayısıyla zamanları moderne çevirdiğinizde şöyle bir insan tipi ortaya çıkmıyor ya, ne güzel bir çağa denk geldik. Yani çok mutluyum, istediğim anda sevdiklerimle görüşebiliyorum, görüntülü görüşebiliyorum. Çok mutluyum, aylık mesafeleri bir saatte gidiyorum. Oraları çoktan tüketmiş ki o zevk olmaktan çıkmış ona. Bir saate gidiyor olma. O böyle şeylere imreniyor. Uzay boşluğuna gidenler varmış. Abi adamda para var. iki milyon dolara bilet alıyor. Uzay boşluğuna çıkacakmış ya. İşte biz yani yok para, o yüzden gidemiyor. Bu tür şeyler düşünüyor. Bu bizim insani gerçeğimiz. Bunu tanıdığımızda biz niye böyleyiz? Ve bu içimizdeki açlık veya içimizdeki bu mekanizma gerçek bir karşılığı, yani burada yok ama bir yerde var mı? Burada olmadığı kesin. Ama bir yerde var mı bunun karşılığı?